Bakın buraya.
Eda çok güzel bir kızmış ama maşallah. Bugün buraya Asi Spor Kulübü'nün davetlisi olarak geldik. Aslında bizim önceden verdiğimiz bir sözdü bu. Çünkü Asi Spor Kulübü oyuncuları, hocaları ve velileriyle birlikte bizi Eurocup maçımızda yaklaşık bir, bir buçuk ay önce desteklemişlerdi. Biz de onlara onları çocukları ziyaret edeceğimizi, beraber vakit geçireceğimiz adına söz vermiştik. Bu sözümüzü yerine getirdik. Çok mutluyuz. Davet için çok teşekkür ederiz. Çocukları profesyonel sporcularla buluşturma imkanı yakaladık. Ee, yakın temasta e, beraber sohbet etme fırsatı buldular. Ee, yanımızda da e, Hatayspor formasını getirdik. Çocuklarımıza hediye ettik. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Bizi çok iyi ağırladılar. Asi Spor'a, oyuncularına, hocalarına ve velilerine.
Bugün Hatay basketbol takımı bizi ziyaret etti. Daha önceden biz onları ziyaret etmiştik. Ee, çocuklar çok mutlu oldu bu konuda. Ee, onlar da sağ olsunlar bizi ziyaret ettiler aynı şekilde. Forma hediye ettiler bize. Çocuklar çok mutlu oldu bundan dolayı. Biz de e, çok mutlu olduk. Bu tür aktivitelerin sık sık e, olmasını e, istiyoruz. Teşekkür ederim. Evet, şimdi topalar.
Birazcık daha eğilin, çok mutlu oldum.
Şimdi yaklaştınız biraz daha.